Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarım Burak Halil'le birlikte URF modunda oynayacağız. Arkadaşlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha, Halil herhalde daha açmadı. Şuraya. Arkadaşlar AKALİ ile URF modunda oynamak aşırı zevkli çünkü Q'nuz 0.3 gibi 0.3 milisaniye gibi bir sürede yenileniyor.
Vur abi.
Ya çok seri bir şekilde yağmur tutabilirsiniz yani Q yağmuruna. Abi
Ben şeye dönüyorum o zaman, bot lane'e.
tamam kanki. Halil hoş geldin kanki sen de. Ses gitmiyor herhalde.
Bunları alırız ya.
Alırız alırız kanki.
Sen full Q'yu at, spamla direkt.
Ya aşağıda ben çok tilt olacağım galiba.
Tamam. Kim var aşağıda?
Heimerdinger Ezreal var ya.
Burak ufaktan ufaktan kanki şunlara hasar verelim mi?
Aynen.
Şöyle.
Gelemez ya vay.
Aynen.
Ya ben burada bayağı şu an.
Ekko gelmedi daha lane'e.
Ekko'nun kargosu gelmiş.
<laughs> Adam.
Adamdaki rahatlığa bak ya.
Vallahi billahi.
Kargom geldi diyor bir de.
Arkadaşlar bu el AKALİ ile önce Hextech altı patları bitirmeye çalışacağız hızlı bir şekilde. Gel kanki gel gel. Tamam çok iyi aldık. Tamam.
Al onu da. Çok iyi.
Tamam. Şu an güzel güzel bir başlangıç yaptık. Hextech altı patları çıkacağız. Ardından silah kılıç. Sonra oyunun gidişatına göre hemen diğer günlerimizi çıkacağız.
Aha gir buna.
Yetenek geliyor. Hemen onu da alalım. Tamam güzel.
Helal.
Arkadaşlar Akali'nin yetenek sırası şu şekilde. Ultimizi açıp Q'ya basıp E, W yapıyoruz. Ondan sonra rakibimizi alt ediyoruz. Seri bir şekilde. URF modunda AKALİ oynamak aşırı eğlenceli yani. Bence. Yani oynarsanız siz de keyif alırsınız.
Yani ben base atıp geliyorum.
Tamam.
Silah şey.
Tamam kanki zaten kolay kolay yaklaşamazlar şu an buraya.
Tek kılıç. Tamam. Bot lane'de durumlar nasıl?
Kötü. Tokat diyoruz resmen Ekko'yla. Gerçi Ekko'nun suçu ya abi. Herif çok kötü.
Dur azıcık kasılayım, ara sıra ben geleceğim ganklemeye ya.
Olur.
Yani şimdi ne kadar uzaktan vurursak o kadar iyi. Aldım mı? Alamadım. Alırız onu. Çok güzel.
Aldık.
Çok iyi kanki.
Çok iyi. Çok iyi.
Patlayacak. Tamam ben bir base atıp geliyorum hemen. Ya AKALİ aşırı zevkli ya. İyi ya, 2290 gold. Güzel.
Hadi be, Zilean bir canla kaçtı.
263 hemen vampir asamıza çıkın. Geliyorum kanki.
Vallahi Zilean bir canla kaçtı.
Güzel. Seri bir şekilde. Tamam. Tamam kanki biz bunları buradan rahat bir şekilde.
Lan oğlum internet gitti.
Tamam aldım.
Al onu çok. Al onu da. Vur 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 vur.
Aa son anda kaçtı. E atacaktım da kule altı.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sonra ping bir anda yükseldi.
Bak bak kule altı keserim ben bunu, kestim tamam. İyi ya şu an 4-0-2 gayet iyi gidiyoruz. Abi şu Q var ya aşırı seri. Yani insan bayılıyor oynarken. Dur hemen girelim kanki birazdan.
Birazcık yaklaşsınlar.
Aynen. Ben hemen E'ye bastım tuttururum.
Gireriz belki.
Sonra Q'yu tekrar atmaya başlarım. Tutmadı. E tutmadı. Dur bakalım bir ölmeme challenge gelecek mi acaba böyle? Bakalım. Ya bu el var ya bir penta iyi olur ya. Atarsam.
Zilean'ın bir tek şu saat sıkıntı ya.
Aynen. Hemen pot basalım.
Ben buradan devam ki.
Tamam çok güzel. Seri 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 hızlı hızlı. Tamam. Güzel. Tamam şu an bayağı iyi gidiyoruz kanki ya.
Ya kuleye vuralım.
Geldi. E'yi tutturduktan sonra çok bir şey kalmıyor ya. Şansı kalmıyor. Hemen çünkü E'yi double'lıyorum. Sonra ardından Q. Tamam.
Oğlum benim yanımdaki herif rahatsız lan. Brand'e vursaydın kule mule diyor. Kafayı yedi herhalde.
Kanki ben geleyim mi gank atmaya yanınıza?
Yok yok, Eko'yla biz alıyoruz burayı ya.
Tamam. Tamam o zaman. İyi ya 16-4 bayağı bir şey yaptık da. Hadi be yapma be.
Aa, LeBlanc gelmiş.
Aynen.
LeBlanc gelmiş lan, görmedim hiç.
Ben de görmedim kanki hangi ara geldi. Silah kılıç çıktım hemen. Ardından sihirbaz papuçları. Sonra ardından hiçlik değneği. Ya da hiçlik değneğinden önce şey çıkarım ya, Zonya'nın kum saati. Kum saati bayağı bir işimizi görecek. Luci geldim Luci.
Adam çaldı olabilir ya. Aynen.
Tamam.
Tamam güzel. Tutturamadım.
Ben çıktım da. Sen alırsın herhalde.
Tamam kanka. Alırım alırım. Büyük bir ihtimal. Dirildi. Güzel.
Ben base atıyorum.
Tamam. Abi aldı. Canım azdı ya. Önce kum saatinde gidelim. Sinek gücü. Geliyorum kanki. Tamam. Onu aldık ya her türlü.
Ne yapıyor ya? Vur onu abi. Çok iyi.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hemen kuleye hasarımızı yedirelim. Güzel. Gel.
Aa bu gelir gelmez ölecek.
Hadi paşam oynayalım bu oyunu.
Hadi be.
Güzel güzel.
Yanına gidiyorum.
Abi dur şu an çok saçma bir şey oldu. Kaçarsam şu an.
Nereye gittin lan? Oha.
Abi.
Hadi be.
Var ya alıyordum ya.
Bir canı var.
Ona rağmen alıyordum ya. Hemen maceracının pazubandı.
Aynen bir canı vardı.
Ha, pazu bendi. O nasıl bir isim abi? Çıkalım. Ardından zorlanan kum saati.
Çok iyi. Ben aldım çıktım buradan Zillion'ı.
Hemen güzel. Geldim kanki.
Ben o şuralarda bir yerde.
Aynen. Şuradan gitmiştir büyük ihtimal. Yok. Burada değil. Karşıya geçmiş hemen. Tamam, sıkıntı yok.
Geldim hemen yanına.
Tamam gel.
Geldim.
Güzel. Şu an bayağı iyi gidiyoruz.
Adam bu.
Tamam aldık. Güzel. Nasıl alamadık abi? Son an.
Oğlum adama bak. Hadi be.
Tamam. Tamam, Zonya'nın kum saatinde çıktım kankim. Geliyorum.
Tamam.
Ben Eko'yla takılıyorum.
Geldim yanına.
Kanki. Abi ya şu dirilmesi çok kötü. Seni bekleyeceğim ya Burak. Sen gel öyle dalalım kanki.
Tamam aynen. Girme.
Yoksa 2v1 zor oluyor bunlar.
Yani sen W at. W'nin içindeyken Q Q Q vur direkt. Adamlar seni görene kadar indirirsin hepsini.
Tamam. Öyle yapayım. Çalın içinde büyük ihtimal.
Bu Zilean ulti atıyor. Adam ölmüyor. İlk LeBlanc'i almamız lazım.
Tamam güzel.
Aynen.
Abi onu da artık öl ya.
Ölecek bu.
Ufacık canı kaldı. Öldü mü?
Yok.
Eko 11 yaşında falan herhalde ya.
Tamam güzel şu an.
Hadi burayı alalım ya.
Ben base atıyorum.
Tamam.
Furkan gel sen. Kuleyi alalım.
Geliyorum kanki. Tamam siz onu orada oyalayın, ben vuruyorum kuleye. Güzel.
Abi bu çocuk tam kanser ya. Adam nasıl kill çekerim diye uğraşıyor var ya.
Geliyor.
Öyle bir manyak.
Dur gelsin hemen. Pa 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 pa. Baba şu Q'nun seriliğine bak. Tamam. Daha doğmadan öldü adam. Güzel ya. Akali'yle oynamak bayağı vallahi zevkliymiş.
Sardı bu el.
Aynen bayağı. Vur abi kuleye vur vur vur. Tamam güzel.
Lucian da çok güçlü ya. Şeyde. Urf'ta.
Aynen aynen kanki.
Lan oğlum.
İki tane kuleye yedik ya. Neyse sıkıntı yok.
Bu ne be oğlum?
Biraz da mid oynayayım.
Bu nasıl?
Aa Ezreal'e bak. Ezreal
Ezreal split push atıyor.
kanki. Aynen. Hemen.
Luigi Challenger olacakmış kanka.
Kanki aynen. Challenger maçı kanki. Serilerdeyim şu an.
Master 700 LP.
Aynen öyle. Şöyle uçalım bakalım.
Tamam ben Ejder'e dalıyorum.
Bizim amacımız ve Ezreal'ın kasmamasını sağlamak. Kasarlarsa fena kasacaklar çünkü.
Tamam. Seri bir şekilde Ejder'i alalım. Güzel.
Eh be oğlum, eh be Suat.
Ebe Suat.
Oğlum 4'te 4'üm vardı.
Dur bakalım ya.
Uy. Bu bana bir ulti atsa ölürüm ya.
Seri bir şekilde şuradan biraz ne kadar can çekersek çekelim. Tamam. Güzel. <laughs>
Ben çıktım arkaya.
Tamam.
Base atıyorum.
Eko'ya bak la, Penta'ya gidiyor. Gidemedi.
Alırına var çocuk.
Eko keko Eko keko kafayı yedi.
Penta atsın.
Atsın kanki.
Atamaz ya. Zekasız herif. Kanser ya. 13 yaşında falan herhalde. Lane'de falan yaptıklarını görseniz.
<laughs>
Gel ez.
<laughs>
Ezreal'ı çağırıyor rahat. Eh be oğlum.
Ne diyorsun abi, şuraya bir dalsam. Dur. Şuradan hemen hızlı bir şekilde.
Zilean bir 1000 gold falan verdi herhalde herife.
Hop hop bam bam bam. Çok iyi. Oba. Ya şimdi diriliyor ya. Dirilmesi beni benden alıyor. Oba. Gel abi gel gel. Kötü. Kötü bitti. Alırım diye düşünüyordum, olmadı.
Gel kanka ejderi alalım.
<laughs> Ekko'nun yaptığına bak. Penta saymadan hem Riot'un hem Aras Kargo'nun. Adam.
Ya da şu çalıda falan mı beklesek, baitlesek?
Atıyorum ya. Tatlı tatlı tek atıyorum yani.
Bakalım. Şey çıkalım abi ya.
Ben Eko'yu raporlayacağım ya. Siz de raporlayın. Raporlamak yalnız. Raporlamak değil.
Ben ejderdeyim, siz takılın.
Raport ve raporun karışımı. Eh be kızım.
Tamam kanki. Hop oba. Gel abi. Çok iyi. Kaçamadım. Güzel beni aldılar.
Oyna. Ah be oğlum.
Bakalım.
GG.
GG kazandık.
İyi. <laughs> İyi, iyi kazandık ya. Adamlar usandı.
Aynen.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Güzel bir oyun çıkardığımızı da düşünüyorum. Seyir gücü yüksek bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize